Samsung A on U yedi cihazlarda A yüz beş F şey A yüz beş G cihazlarda F R P nasıl açılır onu izah edeceğim. İlk önce videonun altında vermiş olduğum linkteki ROM'u indireceğiz arkadaşlar. Bu ROM'u cihazımıza yükledikten sonra bu işlemleri yapacağız. Çünkü diğer ROM'larda güvenlik sürümü yüksek olduğu için bu vermiş olduğum U yedi ROM'da güvenlik sürümü düşük ve bu ROM üzerinden devam edeceğiz. Ee, buradan bypass e, F R P diyoruz. Cihazımızı açık vaziyette bağladıktan sonra, Wi-Fi tanıttıktan sonra. Evet, şu anda cihazımız gördü ve YouTube'a bağlandı. Bu şekil. Buradan görüntüle diyeceğiz arkadaşlar. Sonra hatırlat diyeceğiz. Buraya V N ROM yazacağız. <clears throat> Yani bu linkteki, videonun altındaki linkteki ROM'u yükledikten sonra bu işlemleri yapabiliyoruz. Ee, kendi güncel ROM'unda bu işlemleri yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, bu da bilginize. Burada en baştaki iki bin yirmi ikiye gireceğiz. Sayfanın açmasını bekliyoruz. Evet, sayfamızı açtı. Buradaki set lock, e, screen lock'u tıklayacağız. Buradan desen kilidi, şifre, artık ne eklemek istiyorsanız ben desen kilidi ekliyorum. E, tekrar onay veriyorum. Devam diyorum. Evet, anla, evet, anladım diyoruz. Başa dönüyor. E, cihazımızı yeniden başlatıp veya başa dönüp yeniden başlatıyoruz cihazımızı ve kurulumu yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi kuruluma geçiyoruz. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz şu anda. Evet, cihazımızın açılışı, açılmasını bekliyoruz. Evet, cihazımız açıldı ve girmiş olduğumuz deseni başta da istedi arkadaşlar. Şimdi kuruluma devam edeceğiz. Evet diyoruz. Devam. Kabul ediyoruz. Şimdilik atla bunu.
Burada güncellemeleri denetliyor da biraz bekleyebiliriz. Şimdi girmiş olduğumuz desen kilidini istedi bizden. Atla diyoruz. Evet, ileri ileri diyoruz. <clears throat> Evet. Son rötuşlar yapılıyor diyor. Evet, geç diyoruz burada arkadaşlar. Evet. Şu anda cihazımızın ana menüsüne ulaştık. <clears throat> Buradan ayarlara girip e, geliştirici seçeneklerinden O E M açıp e, desen kilidini kaldırıp veya yeniden sıfırlayabiliriz. Kolay gelsin.